Arkadaşlar hoş geldiniz tekrar. Yine ana kadromuz Uğur'la ben buradayız. Öncelikle kanala abone olup yorum ve beğeni atmayı unutmayalım lütfen. Bunlar bizim için çok değerli. Maç başladı. Bugün Morata'mız var. Sara yok. Sara'ya biraz kesik atmış. Kendine gelsin hesabı. Barış Alper'imiz döndü. Osimhen'imiz yine orada.
Canavar yine.
Kralımız yine orada. üç bir. Tahminim skor üç bir.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bakalım neler olacak. Sen ne diyorsun? Sen de üç bir falan mı diyorsun?
Ya üç bir, dört bir. Bir gol yersiniz ama üç dört tane atarsınız diye düşünüyorum ya. Sivas'ın düşme potasında biraz.
Evet, çok saldırması gerekiyor Sivas'ın bu maç. Ki açıklamalarınızı çalınmayın.
E öyle ama gücün nereye kadar yetecek Galatasaray'a? O yüzden pek sürpriz olacağını düşünmüyorum.
Bir de bakalım maça geçelim, neler olacak ben merak ediyorum. Rahat bir maç izlemek istiyorum. Gerçekten rahat izlemek istiyorum artık.
İnşallah izleyemezsin ama hiç ümidim yok ya.
İzlerim izlerim inşallah izlerim.
Hiç ümidim yok ya. Zaten bu maçı da alırsanız bir nevi garanti gibi bir şey oluyor şampiyonluğunuz.
Şampi. Bugün atlatalım da yarın şöyle rahat rahat bir derbi izleyelim ya. O da derbicik gerçi de.
Bana her Fener maçında üstün performans gösteriyorsun. Bakacağız bakalım bugün ne yapacaksın.
Niye lan, bizde de yaptı onu ya.
Bizi geçen sene şampiyonluktan etmişti şerefsiz. Attı kendini yere.
Abi sevmiyorum ben bu topçuyu ya. Ben Reyman'ı sevmiyorum, yalan yok. Dur oğlum. Gol! Gol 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 gol. Yine Torreira. Yine Torreira yine attı. Torreira yine attı. Evet, bir daha.
Oğlum daha ne olduk, daha maç başladı, yeni başladı ya.
Şampiyon takım dediğim böyle olacak abi. Bam bam bam. Yine attı ya, yine attı. Hiçbir şey diyeyim mi? En-Nesyri'den fazla gol atacak ha böyle giderse. Aferin lan atom karınca.
Daha bismillah ya.
Yalnız bugün Osimhen'in iki golü var bak, minimum iki golü var. Demedi deme bak, Osimhen'in minimum iki golü var bugün bak.
Çok erken gol geldi ya. Çok erken geldi ya.
Çok erken goller gelecek daha, dur.
Ulan Fener. Ne hale soktun bizi? Şunlardan medet umar hale geldik ya.
Sen kaç maçtır hep diğer takımlardan medet umuyorsun ha? Kaç maç oldu?
E bizi bu hale getirdiler birader, ne yapayım? Ne yapayım bana söyle.
Allah haklısın kankicim ya. Allah Fenerlilere sabır versin.
Amin. Sabır mabır kalmadı da artık.
Yani. Oy! Ne yapıyorsun? Gol! Gol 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 Osimhen! Osimhen! Osimhen kral yine attı. Kral yine attı. Caner Erkin'e futbolu bıraktırdı. Yine attı golünü. Ben dedim ama iki gelecek. Kral be. otuz ikinci gol. Bak Morata'nın pası. Morata'nın pası. Adam Caner Erkin'e futbolu bıraktırdı. Daha ne diyorsunuz?
Harbiden ha.
Daha ne diyorsunuz?
Adam jübilesini de havalı yaptı. Osimhen'den yediği çalımla.
<laughs> Evet. Çok güzel bir jübile oldu ama.
Sezon sonunu niye beklememiş Caner?
Ağır geldi herhalde Caner. O hareket Caner'e. Çok iyi başladık ya. Çok iyi top oynuyoruz maşallah oğlum.
Oğlum dakika on beş on altı iki sıfır oldu. Sıçacağım ama ha.
Formanın güzelliği ya Rabbim ya Resulallah ya.
Turuncu kırmızı.
Ah.
Ya.
Turuncu kırmızıymış.
Turuncu değil mi bu?
Gayet sarıya çalan turuncu.
Yine gidiyor ya. Yine gidiyor ya.
Vallahi <laughs> aslan parçası. Bak bak orta. Güzel aslında be.
Yine iyi yere çıkardı ha.
Aha aha aha. Vur lan. Barış! Osimhen'in asisti. üç dakika yirmi üç. Çok da güzel vurdu be. Tam köşeye. Evet.
Güzel yere vurmuş.
Ben spiker olacakmışım da dönmüşüm. Direkten dönmüşüm. Sesim çok kısılıyor. Ondan olamam ben.
Kaç kaç abi maç?
üç oldu ya.
üç oldu buraya. Aynen. Dakika yirmi iki, üç sıfır.
Biz, biz Fenerlerin yüzü gülmez.
Torreira atladı mı abi? Penaltı falan kazandı mı?
Torreira yine attı.
Ya.
Yine attı.
Sivas'tan medet umuyoruz.
Ya işte
Atladı mı Penaltı
Attı.
sıkıntımız o
falan
Yine
zaten.
kazandınız mı?
attı.
Medet umuyoruz. Evet ya.
Yine attı kardo.
Oğlum dakika yirmi üç, üç sıfır ne oluyor lan? Kapat gidelim hadi ya.
Böyle olması lazım. Oğlum dedim ya şöyle rahat bir maç izleyeyim ya. Bir rahat maç izleyeyim şöyle arkama yaslanayım.
Oğlum hep rahat maç izliyorsunuz zaten. Ne zaman zor bir maç izlediniz?
Şöyle arkama yaslanayım. Geçen maç son on dakika rahat izledim kanki ya.
Ya yapma Allah aşkına. Maç bağırıyordu her türlü Galatasaray yenecek diye.
Ya bu üç sıfırdan şimdi bak burada bile ama bu, bu oyuna güveniyorsun değil mi? Diyorsun ki tamam artık ne anasının gözüymüş diyorsun.
Ben hiç keyif almıyorum.
Ya ben çok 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 keyif alıyorum şu anda ya.
Sivaslılar diyordur şimdi bu doksan dakika nasıl geçecek diye.
Yarım saat şey bir saat kaldı ya <laughs> dayanırlar. Şampiyon takımın oynaması gereken futbol bu abi.
Aynen. Aynen o.
Şampiyon takım böyle oynayacak abi. Bam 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 devam. At Sanchez'e, at Sanchez'e.
Ya ne güzel işte bak şimdi taraftara çekirdeğini çitliyor. Rahat maçını izliyor.
Aynen öyle. İngiltere usulü. Bak bak.
Bak ya, bak ya.
Bak krala bak be. Aslan parçası be. Sen başka bir şeysin ya.
Çok farklı bir şey bu adam ya. Normal değil yani.
Çok başka bir şey ya. Cem Yılmaz'ın Arog filmindeki o üç aydır top görmediği diyor. Ya, yapıyor ya adam. Aynı abi aynı.
Şu an dünyada tek en iyisi.
En iyilerden attı. Gene attı. Gene attı Osimhen kral. Yanıltmadı beni. İki. En iyisi derken attı. En iyisi derken otuz üç gol oldu.
otuz üç mü oldu lan?
otuz üç oldu. otuz üç. Oy maşallah be.
Ya bu lavuk ağlıyor yan tarafta.
Offside'da ki. Offside'da, offside'da. Offside'da değil mi ya? Bence offside'da kanki. Nasıl seviniyor bak bak bak.
Göremedim tam ben. Tam göremedim. Yok. Yok yok.
Offside'da kanki, ayağı önde ya. Şey değil mi, ayağı önde bunun.
Bence geride.
Tamam golse de bir tık sıkıntıya girecekler.
Yok lan ne sıkıntısı be.
Hayır hayır. Sivas sıkıntıya girecek. Bizimkiler daha dört tane atar bunlara.
Ha tabii canım.
Golmüş. Yalnız o golü atmayacaktım Manay. Ben sana söyleyeyim. Ben söyleyeyim. Ben diyeyim.
Vallahi bana da öyle geliyor az.
Ben ben söyleyeyim. Manay o golü atmayacaktım Manay. O hatayı yapmayacaktım.
Oğlum maçta pozisyon yok, gol var.
Kornerden çok gol var ha.
Hadi kaçan pozisyon, heyecanlanacağımız bir şey yok.
Hepsi gol oldu çünkü.
Hepsi gol oldu. Yine geliyorlar ya.
Aha aha aha.
Yine geliyorlar ya.
Ay yapma be.
Ulan Osim.
Bu ne oğlum ya?
Her geldiğimiz gol oluyor neredeyse ya.
İlk defa pozisyon kaçtı ha?
Evet.
Vallahi helal olsun Galatasaray. Yemin ediyorum helal olsun.
Bam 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 oynuyor değil mi?
Oynuyor abi. Oynuyor.
Abi insanoğlu aç gözlü ya. Bir tane daha atın diye bekliyorum biliyor musun? Gerçekten bekliyorum.
Siz aç gözlüsünüz oğlum.
Ne yapayım, bu takıma da aç gözlülük yakışmaz mı ya? Allah'ını seveyim. Baksana şuraya. İlk yarı bitti. dört bir. Kralımızın gene iki golü var.
Bir tane de ikinci yarıda atar.
Aynen öyle. Ama bir tane daha atsın. Hat-trick yapsın, çıkartsın Osimhen'i ya. Atom karınca yine attı.
Niye maç mı var? Vitesi yükseltti bu adam da vallahi. Herkes yükseltti vitesi.
Evet evet. Herkes çok iyi maşallah.
Takımda herkes yükseltti.
İlk yarı çok güzeldi. Artık rahat izleriz maçı şöyle dura dura.
Oğlum onuncu dakikadan itibaren öyle izliyorsun zaten.
Aynen aynen. Geçen maç son on dakika. Bu maç ilk on dakikadan sonra on numarada top oynuyoruz. İnşallah böyle devam eder. Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. İkinci yarı başladı. İkinci yarıda herhalde bir üç tane daha atarız ama bilmiyorum.
Güzel. Rahat.
sekiz olur mu?
Rahat atarsın.
sekiz olmaz. Yine sekiz olmaz.
Onu bilmem. Ona yorum yapmıyorum.
<laughs> İkinci yarıda üç değişiklikle başladı Sivas. Biz de aynı. Kraldan hat-trick bekliyoruz.
O kesin.
O bence de olacak. Gerisine bakacağız.
O öyle bırakmaz onu. Onun aklında şu an hat-trick yapmak.
Tabii canım, hat-trick'i yapacak bak, çıkartır, hat-trick'i yaptırır, çıkartır. Hadi bakalım neler olacak, ikinci yarıya geçtik. Aha aha, ortada, at ortaya. Offside var gibi mi? Kral kral yine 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 dedik.
Maalesef dedik.
<laughs> Dedik.
Maalesef.
Ama offside var gibi ya.
Offside var mı dedin sen?
Var gibi, var gibi kanki ya.
Offside ya. Offside, offside.
Offside kanki. Offside ya. Offside ya. Yani var gibi ya offside.
Fark etmez.
Evet. Offside. Yo yine atar. Hiç sıkıntı yok.
Atar atar.
Yine atar.
Atar.
Yine atar.
O da farkında, üzülmüyor.
<laughs> Aynen aynen. O da atarım diyor nasıl olsa.
Nasıl olsa atarım diyor. Galatasaray taraftarı mutlu, rahat.
Tabii canım değil mi? Her zaman olduğu gibi.
Oh.
<laughs> Vur Barış.
Oh.
Yapma Barış.
Çok kötü vurdun lan.
Yapma Barış. Çok kötü vurdun.
Böyle bir tane sert dang diye bir gol atayım. Herkesi ayağa kaldırayım kafasına girdi ya.
O, o moddalar artık ya. Böyle jeneriklik gol atalım hesabındalar.
Hı hı. Bir daha atacak, bir daha atacak.
Vur Yunus. Aga be. Hep atar, normalde atar bunlara. Normalde atar bunları Yunus be.
Osimhen kaçmadı, kaçsa.
O verdi ya Yunus vursun diye, aynen.
At at hani sen de bir tane at.
Al sen at aynen. Lan dön dön. Aman diyeyim ha, tövbe de tövbe.
Gidiyor vallahi.
Aman diyeyim oğlum yapma.
Gitti o gitti.
Ha, hat-trick yapacaksın hadi. Yapma kral. At golü öyle çık hadi. Şalay bu çocuk da buldu kendini kanki. O da istiyor, bir şeyler istiyor yapmayı.
Evet evet, fena değil. Fena değil.
Evet. Bak Osimhen istemiyor, şey yapmıyor, saldırmıyor sol.
E çıksın, zorlamasın kendini.
O da doğru. Osimhen kırkı bulur mu? otuz üçte şu anda.
beş maç mı kaldı? Kaç maç kaldı?
Hmm, dört beş maç.
Biraz zor gibi sanki ya.
Bence de zor. Her maç iki tane atması lazım neredeyse.
Ama o baraja gelir.
Tabii canım, otuz sekiz otuz yedi.
Çok iyi gol ortalaması yalnız ha. otuz yedi otuz sekiz muazzam bir rakam.
Çok çok iyi ya, çok iyi. Yani şampiyon yapar takımı.
Tabii.
Şampiyon yapar. Kim kim de olsa atsa şampiyon yapar.
Net. Aynen.
Vur Yunus. Gol! Of çok fena kaçtı.
Ben girdi sandım ha.
Çok fena kaçtı. Evet.
Reis. Helal lan kral kral. Kral be. Şuraya bak maşallah. Ya Rabbim.
Helal olsun valla.
Gerçekten. Victor Osimhen. Oo. Sanki biraz mutsuz gibi, evet evet.
Ama biraz morali, morali bozulmuş gibi.
Sakatlandı mı acaba?
Hmm.
Bak Lemina çıkıyor, Sara giriyor.
Yalnız Lemina da verdiği performansla formayı aldı bu arada.
Tabi tabi Sarayı marayı kesti.
Aldı yani.
Tabi ya canım. Allah helal olsun Osimhen ama ya. Yani anasının ak sütü gibi helal hoş olsun yani.
Adam çok farklı bir seviye.
Abi canım.
Oğlum bu hile ha bak hile yapıyoruz.
Bug'ı bu değil mi?
Oğlum bu ne lan?
<laughs>
Türkiye Ligi'nde böyle bir adam oynatamazsınız oğlum.
Çok çok iyi ya. Çok çok iyi ya. Maşallah. Oo, ne yapıyorsun ooo?
Aldı başını gidiyor.
Gidiyor <laughs> vallahi deli. Hiç bakmıyor da. Sen Barış'ın bir pozisyonu var. Gördün mü onu?
Şey sağ ol, sağ ol mu diyor.
Pası istiyor. Pası istiyor ya böyle. Top atınca dönerken sağ ol diyor, giderken topa deli ya vallahi deli.
Osimhen de maskesini düzeltiyor, ondan sonra pasını atıyor orada.
Aynen. Relax adamlar ya. Ama Barış'ınki çok güzel. Çok hoşuma gitmişti ya. Pası istiyor, topa sağ ol diyor.
Eyvallah.
<laughs> Eyvallah diyor, koşuyor.
Değil mi? Belki de geçmiştir kariyerinde bu kadar golü var mı?
Evet. beş. beş maçta beş gol oldu. Yoktur yoktur. Fiorentina'da falan da yok. beş maçta beş gol. Ah gel.
Arsenal'da oynadı mı ya Torreira?
Oynadı. Oynadı oynadı oynadı.
Oynadı değil mi? Faul var orada sanki. Faul var orada ama ya.
Offside de.
Orada faul var ama ya. Offside değil bence.
Öncesinde faul mü değil mi?
Evet.
O faulü vereceksen kartı da vereceksin. Ama topa vuruyor ya. Bakayım. Topa vuruyor kanki.
Topa vuruyor.
Topa vuruyor ya. Faul de yok.
Aynen. Topa vuruyor.
Yok ya. Faul yok ya. Bak şimdi o faulü verdiysen ki faul değil. Kartı da vereceksin.
Kartı vereceksin.
İkinci sarıdan atacaksın o zaman.
Aynen.
Ama faul yok işte orada. O zaman gol bu. Bu gol. Gol gol. Torreira'dan şey Mertens'ten geliyor.
Torreira'dan gidiyor değil mi?
Gol gol bu gol.
Mertens'ten gidiyor.
Gol. İstediğiniz kadar düşün. Gol. Tertemiz gol. Doğru. Doğru abi gol. Haydi ne oldu hoca? Lan gol gol. Bu da neye itiraz ediyor biliyor musun? Ben topa vurdum o ayağıma vurdu diyor.
Bak iptal edecek şimdi de. Ama hak ettin sen. Sen hak ettin yani.
Ya sabahtan beri adamın başında bır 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 bır.
Aynen öyle.
O topa vuruyor, o da Torreira'nın ayağına vuruyor. Ona mı faul diyecek?
Ha izleyecek bak. Ya oğlum bu nasıl bir rezillik lan?
Saçmalık. Faule bakacak. Bak ben söyleyeyim sana.
Evet de bu nasıl bir rezillik onu diyorum. İptal olacak büyük ihtimal zaten.
O da onun ayağına vurmuş. Olay böyle döndü döndü döndü. Aynen faul. Ayağına vuruyor. Vuruyor, bayağı vuruyor ya. Bayağı vuruyor faul. Biz ayağına vurduğunu evet.
Ama bu nasıl bir rezillik yani? Hem gol verdiriyorsun, ilk önce faul diyorsun, sonra gol verdiriyorsun, sonra iptal ediyorsun.
İlk başta gol diyorsun. Aynen. Bekle de ki abi tamam gol ama bir faule bakalım. Bu kadar basit. Bence anlaşamadılar İngilizce muhabbetinden. Polonyalı ya vardaki adam.
Ne alaka lan?
Ya İngilizce çoğu şey yapamıyor, anlaşamıyorlar.
Olur mu lan öyle şey?
Çünkü çoğu anlaşamıyor. Geçen bir hakemin çıktı ya, adam söylüyor söylüyor söylüyor. En son anlamıyor. VAR'a çağırıyor seni, VAR'a çağırıyor diyor.
Oğlum tercümanı falan da mı yok orada?
E yandaki hakem söylüyor. Yok tercüman yok.
Bu nasıl bir rezillik o zaman bu?
E işte öyle kankicim.
Nasıl bir saçmalık yani?
Öyle. Da biliyorlardır o kadar da, anlaşmayı biliyorlardır ya.
Hayır, bilmiyorsan da ona göre bir tedbir alırsın.
Öğrenirsin.
Ha, öğrenmiyorsa da bir şekilde tercüman olur, bir şey olur, birisi olur ona söyler.
Aynen öyle.
Yani
Tam bana deseler ben giderim yaparım tercümanlığı, o derece yani.
ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum ya.
Hı?
Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Saçma değil mi? Baksana. Başta verme o zaman golü.
Üç kere karar değişti ya.
Evet. Ve bitti.
Rahat bir galibiyet.
Şükür. Mochi, mochi, çi, mochi. Kralın morali bozuk ama.
Evet evet.
Sakatlandı mı ne oldu? Bir şey oldu. Morali bozuk ya da hat-trick'ten hat-trick yapamadım diyor.
Ondan değildir. Büyük ihtimal sakatlandı ya.
Bence de sakatlandı. Kralımın morali bozuk ama ya. Vallahi reisimin morali bozuk.
Oha! Ayağın içinden geçirdim.
Çi, mochi, mochi, mochi. Selo, Selim, mochi, mochi. Evet arkadaşlar, yine güzel bir galibiyet oldu. Rahat izledik. Oh, dört bir. Kralımız gene attı iki tane maçın başına söylediğimiz. Torreira da attı atom karınca. Yarın şöyle var ya, geleceğim şuraya oturacağım. Relax. Şöyle ah diyeceğim.
Emin, emin ol ben de relax olacağım.
Derbicik izleyeceğim yarın. <laughs> Doğru gerçi, o da var. Arkadaşlar her zaman söylediğimiz gibi kanala abone olmayı, yayınlarımızı beğenmeyi, videolarımızı beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sıra sende.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.